Denkleminin kökler toplamı kaçtır? Şimdi mutlak değerli ifadenin iki tane durumu vardır demiştik. Gel ben de onu yapayım. 2x artı x artı 1 dışarıya aynen çıkar. X artı 1 eşittir 4. Bir de 2x eksi x eksi 1 eşittir 4. Sağ taraftakine dikkat edersen önüne eksi yazarak çıkardım. Sol taraftakini çözüyorum. 3x eşittir 3 yaptı. X eşittir 1 yaptı. Denklemin köklerinden biri 1 yapıyor. Bir de sağ taraftakini çözersen x eşittir 5 yapıyor. Şimdi bu denklemin iki kökü var ve onlar 1 ve 5 mi? Hayır. Neden? Burada x'in yerine 1 yazdığın zaman denklem sağlanmayacak. Bak gel göster, özür dilerim. Denkleminde x'in yerine 1 yazınca sağlanıyor ama 5 yazınca sağlanmayacak. Gel x'in yerine 1 yazalım. Burada x'in yerine 1'i yazarsan 2 artı mutlak 2 eşittir 4 mü? Evet doğru, sağlıyor. Yani x eşittir 1 denklemin köküdür. X'in yerine 5 yazarsan ne olduğuna bakar mısın? Gel yazalım. 2 kere 5 artı 5 artı 1'den 6'nın mutlak değeri eşittir 4. Sol taraf 10 artı 6'dan 16 eşittir 4. Şimdi burada bir sıkıntı var. İşte demin uyardığım şey burada geçerli. Bak buradaki sıkıntının kaynağı aslında burada şu sebepten kaynaklı oluyor. Sen x artı 1'i dışarıya aynen çıkardın ya. Bu x artı 1'i ben pozitif olarak varsaydım diyorsun. Yani x büyüktür eksi 1'dir diyorsun. X eksi 1'den büyük kabul ederek hareket ettiğin için bulduğun x eşittir 1 değeri eksi 1'den de büyük olduğu için kabulünle tutarlı bir şey bulmuş oluyorsun. X bu yüzden 1 olarak sağlar. Sağ taraftakine geldiğin zaman x artı 1 küçüktür 0, x küçüktür eksi 1'dir diye kabul ederek diğer ihtimali değerlendiriyorsun. Ama burada bulduğun sayı x eşittir 5 değeri. Sen x'i 1'den küçük kabul ettiğin halde x'in değeri 5 olduğu için kabulünle tutarlı bir şey bulamıyorsun. İşte bu yüzden denklem x eşittir 5 değeri için sağlanmıyor. Yani sağlanıyormuş gibi görünüyor olsa da x eşittir 5 değeri denklemde kök olarak kabul edilmez. Kök değildir zaten, kabul değil, kök değildir. İşte bu yüzden 5'i denemek zorundayız. Hocam peki nereden deneyeceğiz? Aslına bakarsan mutlak değerli denklemlerin eşitsizliklerin hepsinde denemen lazım. Ama hani şöyle bir şey söyleyebilirim. Bunu hani kontrol etme noktası mutlak değerli ifadelerden bir mutlak ifade bir de normal x değeri birlikteyse denemende fayda var. Aslına bakarsan sen her zaman denemelisin de her zaman böyle kafayı bulandırmamak adına x mutlak değerli ve mutlak değersiz bir ifade birlikte bulunuyorsa bu durumda denersen işin daha kolay olur. Çok da kafayı yakmadan devam edersin.